Efendim merhabalar, Erzurum'dan herkese selamlar. Bugün halkımıza koronavirüs ve Erzurum'daki geçim sıkıntısını sorduk. Şimdi hep beraber halkımızı dinleyelim. Efendim merhabalar. Malum dünyada şu anda bir koronavirüs belasıyla cebelleşiyoruz. Bak koronavirüs ve Erzurum'daki bu kıştan dolayı acaba geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz? Ve Erzurum'daki işsizlik hakkında ne diyorsunuz?
Vallahi geçim sıkıntısı yok.
Evet.
Her türlü yaşıyoruz. Ha, koronavirüs dediğinde yani Erzurum'un bünyesi sağlam, ondan bir şey olmaz.
Peki acaba bu ne zaman geçer? Koronavirüs etkisini ne zaman kaybeder? Bu konuda da görüşlerinizi merak ediyorum.
Yani insanlar kendine dikkat ederse her türlü geçer.
Peki çok teşekkür ederim. Efendim merhabalar. Malum şu anda bir koronavirüs belasıyla uğraşıyoruz dünyada. Erzurum'a da kış geldi. Biliyorsunuz kışın etkili olduğu söyleniyor koronavirüs. Erzurum'da aynı zamanda bir geçim sıkıntısı, işsizlik problemi var. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi almak isteriz.
Malum siz de belirttiğiniz gibi Erzurum zorlu bir memleket.
Evet.
Gerek mevsim koşulları gerekse işte sanayi olarak bir şeysi olmadığı için
Evet.
esnaf olarak gerek emekli olarak işsizliğin olduğu bir ortamda sıkıntı çok büyük.
Peki dükkanınız kira mı hocam?
Kiradır.
Evet. Kiranızı ödeyebiliyor musunuz? Dükkanınızı çevirebiliyor musunuz? İşlerinizi çevirebiliyor musunuz acaba?
İşte bir ay Bağkur'u ödemeden kirayı ödüyoruz. Bir ay kirayı ödeyip Bağkur'u öteliyoruz.
Evet.
Paldır küldür gidiyoruz yani tabiri caizse sıkıntı büyük.
Evet. 2021'de aşının dünyaya dağıtılacağı ve aşının vurulacağı söyleniyor. Acaba aşı vurulur musunuz ve buna inanıyor musunuz? Koronavirüsten kurtulur muyuz?
Tedbirler dahilinde aşıdan ümidim var.
Evet.
Ama ne kadar etkilidir onu da illaki zaman gösterecek. Yani ümitliyim. Yani aşıda vurulurum.
Evet.
İllaki faydasında olacağını düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum sizlere, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Efendim merhabalar. Malumunuz şu anda bir koronavirüsle mücadele ediyoruz dünya çapında. Aynı zamanda koronavirüsle şu anda Erzurum'da %50 oranında bir hasta sayımız var. Aynı zamanda Erzurum'umuza kış geldi. Geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz? Koronavirüs hakkında neler söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Tabii şimdi geçim sıkıntısı çekiyoruz. Koronavirüs de ister istemez halkımızın şu vakte kadar gelen vaka sayısı müthiş derecede olduğu için Nasıl diyeyim? Yani tedbir almamız lazım.
Evet.
Tabii hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği yasaklar derecesinde kendimizi artık şey yapmamız lazım.
Evet. Koronavirüs önlemleri yeterli mi sizce hocam?
Şu an için yeterli değil.
Yeterli değil.
Tabii.
Peki bir iş sahibi misiniz şu anda? Geçim sıkıntısı hakkında detaylı bir bilgi almak isterim sizlerden.
Yok, ben çalışıyorum normalde.
Evet.
Ama işverenler şu anda tabii virüsten dolayı çok mağdur durumdalar.
Evet.
İşler yok şu an için.
Evet.
Artık bakalım ilerisinde ne olur bilemiyorum ama şu anda virüs için alınan önlemler yetersiz.
Yetersiz.
Şu anda yetersiz.
Peki çok teşekkür ediyorum sizlere, iyi akşamlar. Sağ olun. Efendim merhabalar. Malum şu anda dünyada bir koronavirüs belasıyla baş etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda Erzurum'a da kış geldi. Erzurum'daki geçim sıkıntısı ve koronavirüs hakkında ne söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Erzurum'da iş yok.
Evet.
Soğuk var.
Evet.
Bunun olmasıyla birlikte zaten hastalıklar arttı ve hastanede de vaka sayıları fazla.
Evet.
Yani Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah iyi olur.
Peki sizce bu virüsten ne zaman kurtuluruz? Bir düşünceniz var mı?
İnşallah kurtuluruz ama ben kurtulacağımızı düşünmüyorum.
Şu anda aşı çalışmaları devam ediyor. 2021'de aşıyla birlikte bundan kurtulacağımız söyleniyor. Buna inanıyor musunuz acaba?
İnşallah kurtuluruz ama bilmiyorum, zor.
Peki aşı çıktığı zaman aşı vurulacak mısınız?
Yani vuruluruz. <laughs> Ne yapalım, mecbur. <laughs>
Peki çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi akşamlar, sağ olun. Efendim merhabalar. Şu anda malum dünyada bir koronavirüs sıkıntısı yaşıyoruz. Aynı zamanda Erzurum'umuza da kış geldi. Şu anda acaba sizce Erzurum'daki bu geçim sıkıntısı, aynı zamanda bu koronavirüs belası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi yani insanlar buna uyduğu sürece inşallah, yani kış değil, yani bu kışınla ilgili bir şey değil bu.
Evet.
Yani bu şeyleri neydi bunun, şöyle diyeyim ki temas olarak, bundan sonra maske olarak yani dikkate alınsa yani kış olarak bu şey olacağını sanmıyorum bunu.
Evet.
Yani bunun üzerinden de inşallah kurtulacağız inşallah da. Yani başka da yapacak bir şey yok yani.
Peki 2021'de şu anda aşının bulunduğunu söylüyorlar. 2021'de aşının da dağıtılacağını söylüyorlar. Vurulacağımızı söylüyorlar. Acaba siz aşı bulunduğu zaman vurulmayı düşünür müsünüz?
Ya düşünme.
Düşünmezsiniz.
Düşünmüyorum.
Neden efendim?
Yani bilmiyorum, onu da bilmedim yani ama düşünmüyorum.
Evet. Peki çok teşekkür ederim sizlere. İyi akşamlar. Efendim merhabalar. Şu anda malum dünyada koronavirüs belasıyla baş etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda Erzurum'umuza da kış geldi. Erzurum'da da şu anda koronavirüs %50 seviyelerine ulaştı. Acaba koronavirüsle alakalı ne söylemek istersiniz? Aynı zamanda şu an içinde bulunduğumuz durumda bir geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz?
Evet, şu anda yaşıyoruz. Şu anda benim çalıştığım iş yeri kapandı.
Evet. Ne işi yapıyordunuz abi?
Ve de ben bir restoranda çalışıyordum.
Evet.
Kapandı ve şu anda bütün yani yaklaşık 15 tane personel mağdur durumdayız.
Evet.
Bu durumu yani devletimiz artık çözmesi lazım. Bana veriyor 1500 lira aylık.
Evet.
Ben bu aylıkla evet, işsizlik maaşı alıyoruz.
İşsizlik maaşını mı alıyorsunuz?
1550 lira alıyoruz.
Evet.
Ve bunda doğal gaz mı, elektrik mi, su mu?
Eviniz kira mı hocam acaba?
Evim kira değil ama benim gibi arkadaşlarım var, kirada oturanlar var, çocuk okutanlar var.
Evet.
Yani devletimizin bir an önce bunu yani bir çözmesi lazım yani bir işsizlik maaşı olarak.
Evet. Aynı zamanda Erzurum'da da yine bir iş problemi var biliyorsunuz.
Evet.
Fabrika sayımız çok az. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz son olarak?
Tabii ki bu şu anda işsizlik maaşı az safhada. Ben günde en az 15 tane arkadaşımı arıyorum ki bir yerde yövmiye usulü bir şey bulursanız gider çalışalım yani. Geçim sıkıntısı zor yani Erzurum'da.
Peki, çok teşekkür ediyorum sizlere, iyi akşamlar. Sağ olun. Efendim merhabalar. Malumunuz şu anda dünyayı saran bir koronavirüs vakası var. Aynı zamanda Erzurum'umuzda da bir kış gelme durumu var şu anda. Acaba ekonomik sıkıntı yaşıyor musunuz? Koronavirüsle alakalı neler söylemek istersiniz?
Şimdi gerekli tedbirler alınmış fakat insanlarımızın tedbirlere uyması halinde biz bu işi Allah'ın izniyle atlatacağız.
Evet.
Şöyle bir şey var, ekonomik anlamda sorarsanız maalesef ekonomik anlamda biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Yani sadece benim için değil, 83 milyon Türkiye vatandaşının hepsi sıkıntı yaşıyor.
Evet. Evet. Peki bir iş sahibi misiniz şu anda?
Evet, ben devlet memuruyum.
Evet.
İşte söylediğim gibi yani 83 milyon hepsi ekonomik sıkıntı yaşıyor. Nasıl yaşıyor?
Evet.
Biraz bu virüs illetini bahane edip de işte
Evet.
marketlerde olsun, işte diğer giyim kuşamda olsun veya diğer alımlarda olsun zamlardan bahsediyorum.
Evet. Evet. Zamlardan bahsediyorsunuz.
Maalesef bunu fırsat bilen insanlar da çok.
Evet.
Yani neden, nasıl yaptıklarını tam bilmiyorum ama maalesef bu bir gerçek.
Evet. Peki görüşleriniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Efendim merhabalar. Malum şu anda dünyada bir koronavirüs belasıyla baş etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda Erzurum'a da kış geldi. Bir geçim sıkıntısı yaşıyor musunuz? Koronavirüsle alakalı neler söylemek istersiniz?
Yaşıyoruz tabii ki. Şu, bak ben kış günü burada kestane satıyorum. Bu virüs dolayısıyla işim yok.
Evet.
Doğru dürüst satış da yapamıyorum. Erken saatte millet şey yapıyor. Erkenden evine gidiyor.
Evet.
Yasaklar başladı. İşte yani sonumuz Allah iyisin. İş açıcı değil yani.
Peki sizce bu durum ne zamana kadar devam eder hocam?
Vallahi bu benim şey tahminimce bu aşı bulunana kadar devam eder. Aşı bulunmadığı sürece bu böyle sürer veya ölen ölecek, kalanlar bizim sağlar bizim olacak hesabı yani.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne mi izliyorsunuz? Dünyanın dört bir tarafından yayımlanan politika, ekonomi, sanat, kültür, spor, teknoloji, bilim ve aklınıza gelebilecek bütün makaleleri topluyor, sizlere seslendiriyoruz. Sıkılmadan izlemeniz için yayınlarımızın süresini standartlarda tutuyoruz. En sevdiğiniz yazarlar, forumlar, devlet ilanları, aklınıza gelebilecek her şey Kalemin Sesi kanalında. Takip edin, bildirimlerinizi açın, ekstra başlıklar için katılın, sonradan değil, bizden duyun.